Iorveth yahut benim deyişimle Iorveth bir Aen Seidhe elfiydi. Dünyaların tümünde güzellikleriyle ön plana çıkan elfler ve onlar için dizilen metiyeler ne yazık ki Iorveth'i görünceye kadardı. Çünkü bu elfin yüzünün neredeyse bir yarısı yara ile kaplıydı. Bu felaket görüntüsünün yanında okçuluk konusunda epey mahir olan elfler kadar iyi yay kullanabiliyor olsa da kılıç konusunda da epey becerikliydi ve bu Iorveth için kullanılan anlatılarda ön plana çıkmaktaydı. Sessiz ve sinsice bir ok yerine zaman zaman düşmanının gözlerine bakarak dövüşmek belki de Iorveth'in karakterini. Iorveth'in hayatı gelsin. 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 Iorveth'in hayatı. Iorveth'in hayatı gelsin. Iorveth'in hayatı gelsin. Iorveth'in hayatı gelsin. Iorveth'in hayatı gelsin.
Ya da önden de yapabilirsin zaten.
Şu an kayıt değil mi? Iorveth'in hayatı gelsin. Iorveth'in hayatı gelsin. Iorveth'in hayatı gelsin. Iorveth'in hayatı gelsin. Iorveth'in hayatı gelsin.